Karşınızdaki insan size bir şey anlatırken onu dinlememeyi seçmektir. Bu türden dinlemek, karşınızda konuşan kişinin söylediklerinde sizin ilgi alanınıza giren kısımların dinlenilişidir. İletişim halinde olduğunuz kişinin söylediklerine katıldığınızı ifade ettiğiniz bir dinlemek seviyesidir. İletişim halinde olduğunuz insanın ifadelerini kendi hayatınızdan örneklerle renklendirerek kendi merkezimizden bakmayı içeren bir dinlemek seviyesidir. Empatiyle dinlemekten kasıt anlamak niyetiyle dinlemektir. Önce anlamaya, gerçekten anlamaya çalışmaktır. Bu tamamen farklı bir paradigmadır. Empatiyle dinlemek, iletişim halinde olduğumuz insanın değer yargısını işin içine katar. O mercekten bakar, dünyayı o insanın gördüğü gibi görür. İletişim halinde olduğunuz insanların paradigmasını ve ne hissettiklerini anlarsınız. Empati konusu dinlemek becerilerinde geniş olarak ele alınacaktır. Dinlemek bahsinde üç seviye üzerinde durulur. Bu seviyeler iletişim esnasında dinleyene çeşitli beceriler sağlar. Aktif dinlemek iki yöne sahiptir. Bu yönlerden birincisi farkındalıktır. Daha önce de ifade ettiğim gibi biz sadece kulaklarımızla değil, aynı zamanda diğer duyularımız ve sezgimizle de dinleriz. Sesleri, kelimeleri, imgeleri, duyguları ve enerjiyi duyar, görür ve tecrübe ederiz. Duyularımız aracılığıyla elde ettiğimiz tüm bilgiye dikkatimizi veririz. Farklı türde reseptörleri olan çok boyutlu bir alıcı gibiyizdir. Sadece karşımızdakini değil, çevremizde olup biten her şeyi dinleriz. İkinci yön ise dinleyerek yaptıklarımızdır. Bu da bizim dinleme tarzımızın dinlediğimiz insan üzerinde bıraktığı etkidir. Sadece ne dinlediğiniz konusunda değil, aynı zamanda farkındalığınızı göstermek tarzınızla da nasıl bir etki bıraktığınız konusunda da bilinçli olmak zorundasınız. Dinlemek üç seviyede gerçekleşir.
Birinci seviye dinlemekte farkındalığımız kendimizin üzerindedir. Diğer kişinin sözlerini dinleriz ancak ilgimiz söylediklerinin bizim için kişisel olarak ne anlama geldiği üzerinedir. Birinci seviyede spotlar benim üzerimdedir. Benim düşüncelerim, benim yargılarım, benim hislerim ve ben ve başkaları hakkında kendi yorumlarım. Birinci seviyede tek soru dinlediklerim benim için ne anlama geliyordur. Dinleyerek karşımızdaki insandan bilgiyi alırız ve o bilginin bizim için ne ifade ettiği üzerine yoğunlaşarak bir kapan gibi içimizde dönüştürmeye çalışırız. Başka bir şehre tek başına seyahat ederken çoğunlukla bu seviyede dinleriz. Havaalanına ulaştığınızda nerede check-in yaptıracağınızı, biletinizi unutup unutmadığınızı, uçuşa ne kadar zamanınız kaldığını, uçakta oturacağınız yere sığıp sığmayacağınızı düşünürsünüz. Bir de bu seviyede bir dinleme gerçekleştirdiğinizde daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsınız. Açıklamalar, detaylar istersiniz. Ne zaman kalkacağız gibi sorular cevaplansın istersiniz. Restoran örneği de bu seviye için uygun bir örnektir. Bir restoranda çok sevdiğiniz sevgilinizin karşısında oturuyor olsanız da sipariş verene kadar farkındalığınız birinci seviyededir. Birinci seviyede dinlemek, yani benden dinlemek bizi kendimiz ve çevremizde olup bitenler hakkında bilgilendirir. Birisini dinlerken dinlediğimiz kişinin kendisinden bahsedişi çok normal ve olması gerekendir. Buna karşılık dinleyen olarak biz kendimize odaklı bir dinleme gerçekleştirirsek muhtemelen iletişim engelleri konusunda bahsettiğimiz on iki farklı kategoriden birinin alanına düşeceğiz anlamını taşır. Amacımız dinlerken kendi çözümümüzü karşımızdaki insana dayatmak değil, onun kendi çözümüne ulaşımına aktif dinleyerek eşlik etmektir. Bu da ikinci seviyede bir dinleme gerçekleştirerek mümkündür. İkinci seviye dinlemekte karşımızda konuşan kişiye net bir odaklanma söz konusudur. Restoran örneğinden devam edersek sevgililer yemek siparişlerini vermişler ve şimdi gözlerini birbirinden ayırmadan bakışmaktadırlar ve gözleri birbirlerinden başka bir şey görmemektedir. İkinci seviyede dinlerken farkındalığımız karşımızdaki insanın üzerindedir. Onun ne söylediği, nasıl söylediği ile ilgiliyizdir. Karşımızdaki insanı neye değer verdiğini öğrenmek ve dünyaya bakış açısını öğrenmek için dinleriz. Bu seviyede dinleyen olarak kendi gündemimize bağlı değilizdir. Kendi gündemimiz bizi belirlemez. İkinci seviyede dinlemek, senden dinlemek bize iletişimin takım oyunu olduğunu hatırlatır. Empatik dinlemenin başladığı seviye bu ikinci seviyedir.
Üçüncü seviyede dinlediğiniz zaman siz ve dinlediğiniz kişi evrenin merkezindeymiş ve her yerden aynı bilgiyi alıyormuş gibi dinlersiniz. Üçüncü seviye duyularınızla gözlemlediğiniz her şeyi içerir. Bu seviyede sezgilerinize daha fazla ulaşabilirsiniz. Sezgileriniz yoluyla direkt gözlemlenmeyen bilgiler edinirsiniz. Bu seviyede karşınızdaki insanı ve kendinizi dışarıdan üçüncü kişi gibi gözlemliyorsunuzdur.